Bütün K K T C meclisi meşru değil ona bakarsak uluslararası hukukun dışında. E tamam işte o noktadan gittiğinizde uluslararası hukukun dışında böyle andillos gibi duruyorsanız arkadaşlar sizin kendi iç hukukunuz da çürür. Neden? Çünkü o interaction yoktur. O dependency, o bağımlılık şeyi yoktur arkadaşlar. Ondan sonra Rum tarafında sizin e, buradaki e, müteahhitleriniz için ne bileyim e, ev dağıttığınız insanlar için dava açıldığında eliniz kolunuz bağlı olur. Hiçbir şey olmaz, gidersiniz uluslararası mahkeme ama gitmezsiniz aslında. Yani gidemezsiniz. Çünkü aleyhinizde bir sürü e, ha, e, efendim e, kararlar alınmıştır. E, Lohusalu gibi ne bileyim işte Orams gibi o gibi bu gibi. Dolayısıyla uluslararası hukukun dışında kalmaya devam ettiği sürece meclisiniz de bu hale gelir. Mecliste bir hükümet çıkar, biz yaptık oldu. Öyle değil mi? Meclis kürsüsünden hep söylüyorum bunları ama yani bunlar işaret, bunlar şey yani bunlar e, konuştuklarımın altını dolduran şeyler arkadaşlar. Bir kerecik anayasayı dedik de ne oldu ya? Ne oldu? E işte ne oldu? Bir kere anayasayı delen orada kendi kendine meclis başkanı da seçer. E, ansızın ad hoc komiteden alır, tamam o bir komiteye aktarır. yirmi dokuzlara eli kaldırır. İstediği gibi dizayn eder. Fark etmez arkadaşlar. Dolayısıyla o dizaynlar yapıldığı sürece bizim demokrasilerden bahsetmemiz tabii ki çok zor olur.